Vücudun yüzde altmışı sudur.
Yılmaz, sen acayip salak bir insansın.
Seviyesinde matematik bilmiyorum. Üniversite seviyesinde.
Tamam.
Yüksek lisans seviyesinde matematik bilmiyorum. Üniversite seviyesinde.
Tamam.
Dövüş kulübüne hoş geldiniz. Dövüş kulübünün ilk kuralı dövüş kulübünden söz etmemek. Kulübünün ikinci kuralı
Ne?
Crack, crack, junkies.
Fucking it, man.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Oğlum beni nereden görüyor bunlar? Orospu. Senin o yengeç
En zor kararları en güçlü iradeler verir.
Nobody believes in you. You lost again and again and again. The lights are cut off, but you're still looking at your dream, reviewing it.
Easy.
Bu adam öyle oturup ağlayacak, yas tutacak bir kişi değil. En son yas tuttuğu gece altı babayı öldürmüş.
Bir zamanlar sevdiğin aşkı
Kaç oğlum, kaç oğlum, kaç lan.
Bana güller verdin, tatlı nameler gerçek oldu mu?
Ya abi devam eder mi? Sen niye
Bana güller verdin, tatlı nameler memnun oldu
İç yüzünden darılmak, her yüz her şeye alınmak, bitik ve mutsuz anılmak.
Burada ne yapacağız ya?
Alın yazımsa sildim çoktan, peşimden gelirsen,
Çok vuruyor, çok da vuruyor. Çok da vuruyorlar. Allah Kayn da geldi.
direnirsen, yerde almış verirsen,
Dolan yükseltecek şöyle. Lan kaçtı ya yine, görüyor musun?
Ama sen onu da unutursun,
Hah iyi. Kayn'ı aldım. Hadi abi. Helal.
Aa, bu adam öyle oturup ağlayacak, yas tutacak bir kişi değil. En son yas tuttuğu gece altı babayı öldürmüş.
Tezgah lan bu. Tezgah lan! Lan!
Geliyor mu? Gelmiyor. Geliyormuş. Geleceğim mi? Geliyor.
Allah Allah.
Üç level olmuş.
Baba izle bak. Nasıl ölüyorlar ya?
Oo, oo, oo.
Baba bak. Bak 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 nasıl ölüyorlar.
Oh, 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 oh.
Abi hepsini çal.
Yardım et ya Rabbim artık yani yoruldum artık ya. Vallahi çok yoruldum artık ya. Ya yeter, yeter artık ya. Yeter artık ya. Vallahi sıkıldım artık.